Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde seçim oyununun 10. bölümüne giriş yapmıştık dostlarım. Haliyle seçim oyununun 11. bölümü nerede diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlayacağız. Eğer seçim oyunu biterse de Minecraft üzerinden devam etmeye çalışacağım. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki sizlerle birlikte hedefimiz 50.000, en yakın zamanda da inşallah varırız dostlarım. Şimdi oyunumuzu isterseniz başlatalım. Bu arada Stalin kostümünü yükledim. Stalin'le birlikte yeni dünya inşa edeceğiz dostlarım ve yeni dünyanın ismi de Türkiye olacak. Buradan hemen Türkiye'yi seçiyorum. Sonrasında ise yeni dünya oluştur butonuna basarak oyunumuza giriş yapalım isterseniz. Arkadaşlar bu arada şöyle bir güzel bir haber vermek istiyorum. Bu videonun minimum like limiti 300 beğeni olacak. 300 beğeni gelirse 1 saat içinde yeni bölümde karşınıza getireceğim dostlarım. Onu da söyleyeyim. Bilmediğim, yapamadığım bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazın ki bir sonraki bölümde de sizin istedikleriniz şeyleri yapmaya çalışayım dostlarım. Oyundaki hedefimiz şu yönde olacak. Önce ağaçlar keseceğiz. Sonra evimizi inşa edeceğiz. Keşfe çıkacağız. Cehenneme gideceğiz. Oyunun finalini olabildiğince yavaş ve sakince getirmeye çalışacağız dostlar. Hedefim şöyle 50-30 bölüm getirmek olacak ama bakalım sizlerin hoşunuza eğer giderse tabii ki de. Ya arkadaşlar olabildiğince yeni serilere atılmak istiyorum ben. Onu anlatmak istiyorum yani. Şimdi oyunumuzun bir yüklenmesini bekleyelim. Arkadaşlar bakın altımıza direkt madenle doğduk bu arada. Ben bu oyunu anlamıyorum bu arada. Bir kasmalar oluyor. Xbox Game Pass'te oynuyorum. Normal Minecraft'ta yüklesem hiç kasma olmaz ama hemen şöyle karşıma çıkan ilk ağacı bir kesmek istiyorum. Şu ağacı alalım abi. Evet, yeni tarifler açıldı. Arkadaşlar dediğim gibi güzel bir ev bulmamız lazım önce. Yani yapmak için güzel böyle manzaralı, ne bileyim madene yakın yer. Ondan sonra ne bileyim zombileri kesmek veya koyunları atabileceğimiz güzel bir alan inşa etmemiz gerekiyor. Ağacın üstüne de yapabiliriz aslında ama bakalım. Evet, bir tane tavuk, hemen şu tavuğu öldürmek istiyorum. Hatta tavuğu öldürmeden önce şöyle bir E'ye basalım ve bakın arkadaşlar Stalin. Nasıl efendim? Güzel ha. Buradan hemen şunları al bakayım. Sonrasında crafting table yap bir tane. Crafting table'ımızı alıyorum arkadaşlar. Şuraya hemen koyalım. Ve sonrasında şöyle 4 tane çubuk. Onları da baltaya çevirebilirim açıkçası. Bir tane balta. Bir tane de kazma yapacağım kendime. Şu an kılıç için daha çok erken. Akşam olmadan olabildiğince benim hızlı bir şekilde gelişmem gerekiyor arkadaşlar. O tavuk nereye gitti? <laughs> Ve tavuğu alayım arkadaşlar. Güzel. Bir tane et. Tavuk eti hem de mis gibi yeriz. Tek attım lan. Şimdi hemen şu ağaçları keselim. Görüyorsunuz artık odun baltaya geçmemiz iyi oldu bizim açımızdan. Yeni teknoloji kardeşim. Batının zenginlikleri falan işte. Tamamdır. Bunu da aldık. Böyle 5 odunumuz oldu. Buradan da biraz odun alalım. Hedefim şöyle bir 20-30 odun olmak olacak. 64'e tamamlamam büyük bir ihtimal ama olabildiğince ev yapmak için gerekli oduna ulaşmam lazım arkadaşlar. Hep şöyle siyah odunları alalım. Beyaz odunlar kötü.
Minecraft serisi yapıyoruz lan. Ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz arkadaşlar bu? Buradan da odun alalım. Tamamdır. Şimdi tepeye çıkalım. Bakalım bir koyun falan görürüz belki. Önüme çıkan her odunu kesmeye çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Bunu da al abi. Güzel, 20 tane odunumuz oldu bile. Bu arada açıklama kısmında Discord sunucum var. Discord'umuza katılırsanız sizler birlikte Minecraft oynarız. Hearts of Iron 4, Airplane 4 gibi birçok oyunu da oynarız dostlarım. Bilginiz olsun. Kanalımıza katılmak isterseniz açıklama kısmında veya da direkt olarak katıl butonuna basarak katıl butonundan da kanalımıza katılabilirsiniz dostlar. Hem Discord'da özel roller kazanırsınız hem de YouTube'da haricinde özel videolarda erişmiş olursunuz. Bilginiz olsun. Şöyle al bakalım bunu da. Buradan bir tek daha alıyorum. Güzel. Tamamdır. Şimdi 33'e yakın odunumuz oldu. Bunu bir 40'a tamamlayayım. Buradan büyük ihtimal 40 tane gelecektir. Tepeye çıkacağım arkadaşlar. Şöyle güzel bir yere ev yapacaktım ki kurt var lan orada. 40. Hedefim 40. 3 tane tüyüm var. Hem ok da yaparız bunun açısından. Güzel olur. Tamam, 41'e yakın odunumuz var arkadaşlar. Şöyle biraz gezeceğim. Aha, bir tek daha tavuk. Bu tavuğu da keser yeriz. Güzel olur. Ama koyunumuz yok işte. Gece uyuyamayacağız büyük ihtimal. Aldım efendim bunu da. Arkadaşlar bu arada ufak da olsa kasmalar görürseniz lütfen yorumlara yazın ki ben bir sonraki bölüm düzelteyim. Yani anlamıyorum. Oyunu crack'le indirince daha da iyi oynanıyor. Güzel. Böyle inşaat yapabileceğimiz güzel bir yere gitmek istiyorum ben. Aa, crafting table'ımı orada unutmuşum lan. Ben nasıl bir bakarım. Tavukların hepsini kestim arkadaşlar. İyi oldu. Bunu da alalım. Böyle deniz manzaralı. Bakın burası madendi sanırsam. Evet, burası maden. Aslında gelmişken şu madenden de biraz taş alsam iyi olur. Taş devrine giriş yaptık arkadaşlar. Böyle yaklaşık bize ne kadar taş lazım? 10'a yakın, 10 ya da 20'ye yakın bir taş çıkartırsam kendime. Zaten Minecraft aranızda herkes biliyordur. Bilmeyenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Daha da <laughs> öğretici oynamaya da çalışırım yani. Yani bilmediğiniz şeyleri gösteririm yine de. Buradan 12, 13, 20, hedefim 20. Düşünsene şuradan bir yerden kömür çıkıyor arkadaşlar. Kılıca ihtiyacım yok dedim ama 24 yapalım. İçerisi çok karanlık ama burası maden değil galiba ya. Evet, maden değil. Bal kabakları, aç kalmayız, güzel olur. Baltamız da bu arada ömrü bitmek üzere.
Bal kabaklarını alıyorum arkadaşlar. Üretim. Her şeyin ardından üretim gelir. Stalin üretim yapmayı severdi. Bakın bizde de Stalin var. F5'ten sanırsam <laughs> Stalin'e bak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet. Toprağı almayacağım. 10 tane bal kabağı bize yetecektir. 9 ve 10. Tamam, gidelim buradan. Domuz hemen öldürmek istiyorum. Abi nasıl ömrü bitebilir bunun ya? Güzel, elimle öldürdüm ben de. Et daha yapmayı başardık. Aha inek. İnekten ne çıkıyordu unuttum ama olsun. Buraya gel. Aslında var ya. Direkt şöyle bir bunlardan ver bana. Bunları buraya koy ve buradan bir tane taş kazma. Tamam mı? Yani taş kazmayı şimdi bizim çok erken geç açtık ama olsun. Bir tane de bunu kullanacağız arkadaşlar. Bunu bitirmemiz lazım. Bunu envanteri şöyle bir güzel dizelim de. Tamam, bunları da buraya koyuyorum. Shift'e basıp hepsini bir anda alalım. 40'tan bak görüyorsunuz bayağı odunumuz oldu arkadaşlar. Bir tek de kılıç yapalım. Akşam olacak. Akşama yetişemeyecek gibiyiz çünkü. Tamamdır. İleri buraya. Bunlar da buraya. İnek burada bir yerdeydi. İneği de hemen almak istiyorum. Ya abi şey yok ya. Koyun yok. Güzel. Hayvan katlediyoruz sürekli ama olsun. Evet yani manzara güzel. Buradan balık da tutarız hem. Nereye ev yapabilirim? Ben şöyle bir düşüneyim. Aha koyun. Aa, oğlum ne istersem önüme çıkıyor ya. Güzel. Bunu da aldık. Orada birkaç hayvan daha gördüm yani. Onları da alacağım şimdi. Balta daha çok damage vurduğu için bu arada onu o yüzden aldım. Güzel. Aha koyunlar. Bunu da aldım. Bir koyun sesi daha duydum. Onu da alacağım hemen. Yatağımız da hazır.
Güçlü, niye bu güçlü bu kadar? Tamamdır. İyi oldu. Buradan bunları hemen şöyle kes. Buna biraz daha ihtiyacımız olabilir. Şimdi hemen ev planlarımızı devreye sokalım arkadaşlar. Evimiz nerede olsa daha güzel olur. Aa, nerede güzel? Bakalım biraz gezelim. Buralarda olabilir. Kaydımız devam ediyor mu? Bakayım. Evet, devam ediyor. Ha, yumurtalar da var. Evimiz nerede? Aha, şurası güzel gibi bak. Burası ev için çok müsait arkadaşlar. Bak şurayı ben düzeltirim. Mis gibi bir ev olur. İlk başta standart bir ev yapacağım. Sonrasında gelişecek o evimiz. Böyle iki katlı mı katlı bir ev olur. Burada oltayla balık tutarım. Burası müsait bir yer ya. Burayı şimdi düzleyelim. Ben crafting table'ımı unutmamışım, güzel. Şimdi şuraya crafting table'ımı koydum, tamam mı? 16 yakın şeyimiz var. O yüzden hemen bir tane fırın yapacağım kendime. Bugün aç geçirmek istemiyorum arkadaşlar kendime. Hemen yatak yapalım bir tek de. Yatağımız da var. Yatak şimdilik kullanmayacağım için buraya. Bugün büyük ihtimal odun yakacağız. Sonrasında tek de kürek lazım bize. Kürek de tabii ki de taş olacak arkadaşlar. Tek daha çubuk. Ben burayı şöyle bir düzleyelim. Hem ekim de yaparız burada. Düzle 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 hepsini al. Anlamıyorum ben bu bilgisayarda Resident Evil Village oynadım yani. Minecraft Xbox Game Pass üzerinde oynayınca kasıyor arkadaşlar. Ara sıra olur. Sizler de fark edersiniz büyük ihtimal. Ne yapayım yani, söz verdik. Eğer kasarsa söyleyeyim, ben sevimi normal crackli versiyona taşırım artık. Yapacak bir şey yok. Burayı şöyle düzlüyorum. Daha köyleri falan keşfedeceğiz arkadaşlar. Daha çok işimiz var sizlerle birlikte. Ağacın kökünü yok etmeyelim. Akşam oluyor. Hadi abi bu ağacın köklerini de alırım ben büyük ihtimalle ya.
Hemen kes bunları. Kes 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 kes. Tamamdır. Ben aslında şuraya bir yatak koyup yatmam yok mu? Gece gece hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Tatlı rüyalar. Güzel, hemen uyuduk arkadaşlar. <laughs> Yoksa sıkıntı büyük yani, biliyorsunuz. Zombi reislere bulaşmak istemem ben. Şu ağaçları falan yok et. Al abi, al al, hepsini al. Burayı da alıyorum. Ağaçlar da ekeceğiz. Mis gibi olacak. Aslında var ya, aklıma bir şey geldi ama bir sürü ağaç kökü bulursak arkadaşlar onları böyle ekeriz. Her yere ekeriz, böyle her yeri kapatır. Böyle kapat. Aslında şu an tam ev için ideal bir bölge oluşturduğumu düşünüyorum ama. Bakayım bir. Buraya ev olur. Böyle kapat. Güzel. Evet, burası ideal. Şimdilik burada geçinebiliriz. Daha güzel bir yer var mı ki? Taş var. Burası zaten dağlık. Tamam, hadi buraya yerleşelim arkadaşlar. Artık table'ımı da alıyorum. Önce standart bir ev dediğim için buradan başlıyorum. Bir kapılı olsun. Benim olsun. Buraya kaç koyduk? 1, 2, 3. O zaman 4 olsun orası. Tamam. 4. Güzel. Tabii ki de böyle bir aklımdaki plan çok farklı bu arada. İki katlı güzel bir villa gibi bir yer yapmayı planlıyorum ama önce büyükten anında büyüye gidemeyiz arkadaşlar. Hedefimiz yerden başlayıp sonrasında büyüyecek. Güzel. Bilgisayarım bu arada iyi arkadaşlar yani. Bilgisayardayım. Xbox üzerine oynadığım oyunlar video çekmeye çalıştığımda kasıyor. İzin vermiyor Xbox. Güzel.
Bu da tamam. Odunum bitti. Taşınacağız arkadaşlar. Hep burada kalmayacağız bu arada. Onu da söyleyeyim. Tamamdır. En azından başımızı sokacak bir yer olsun da. İlk bölümlük en azından. Bu arada aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Oyunda herhangi bir eksik ya da sorun gördüyseniz söyleyin ki yorumlara ben crack'ten devam edeyim. Eğer yok abi bu beni rahatsız etmez derseniz bu şekilde de devam ederim. Haberiniz olsun dostlarım. Şimdi kumu eritmek isterim. Ya pencere yapmak için ama arkamızda manzarayı yok eden bir şeyi var ya. Aha. Şansa bala bak, şuna bak. Ne güzel lan. Arkadaşlar aklıma daha çılgın bir fikir geldi ama ben bunu hayata geçirebilir miyim ya? Bir düşünüyorum. Düşüneyim be. Ağacın tepesi de çok iyi be. Ya da suyun dibine mi ev yapsak? O da var. Ama önce burada biraz bekleyelim. İkinci bölüm devam ederiz artık oraya da. Benim gözüme şurası çok iyi geldi. Orada acıkmak da istemiyorum. Hemen şu crafting table'dan bir de kapı yapalım. Yerin dibini. Burası dediğim gibi geçici bölge. Ben şimdi şuraya gideceğim. Topraklarım var zaten. Oraya gitmek için yeterli şeye de sahibim, güce. Hemen şuradan kömür alayım. Karnımı doyurmak istiyorum arkadaşlar. Aç kalmak istemiyorum. Yani o ev şimdilik var. Bir sonraki evimiz ya suyun dibine. Hadi sizlere soru arkadaşlar. Bir sonraki evimiz neresi olsun? Suyun dibi mi, ağacın tepesi mi, yoksa herhangi bir geniş kapsamlı bir yer mi? Suyun dibi çok iyi olabilir. Çünkü burada derin zaten buralarda. Buralarda güzel şeyler de yaparız. Balıkları da böyle görürüz. Güzel ev oluruz. Kömürleri alayım da ben başka bir şey istemiyorum ya. Artık önümüzü, evimizi falan aydınlatmamız lazım. En azından bir cam yapsak bizim için kâr kârdır.
Kömür de ver bana. Ne olur başka bir yerde kömür olsun. Aha var, var var. Kömür de al. Bu arada Minecraft'ın 1.9 versiyonunda şey var. Artık demiri falan direkt çıkartmıyorsunuz arkadaşlar. Onun yerine demiri eritmeniz lazım. Ham madde olarak çevirmeniz lazım. Aşağıda sanırsam lav var. Madene de şimdi inmek istemem. Bizim için. Karnımı doyurayım ben şimdi. Gidip bir karnımızı bir doyuralım arkadaşlar. Aşağıda lav var. Lavı da kullanırız. Bir şeyler yaparız kendimize. Hemen gel bakalım. Bunları şöyle bir ekle. Aslında iki tane eklesen yeter. Eritme. Abi bak şu suyun şurası çok müsait. Şuraya ev yapmak. Oradan alırız. Şu ortaya yerleşiriz. Şuradan da böyle bir yol çekeriz kendimize. Hem geniş kapsamlı olur. Hem de işlevli olur. Kömürümüz de çok az abi. Ben bugün var ya çok zor durumdayım <laughs> arkadaşlar. Evet, hemen şu yemeğimizi yiyelim. Güzel. Karnımızı doyurduk. Neyse dostlarım, kardeşlerim, buradan sonra kaldığımız yerden devam ederiz diyelim. İlk bölüm biraz kısa olsun. Çünkü sizlerin de istediğim şeyler var. Sizler de bu anketleri unutmayın diye videoyu erkenden bitiriyorum. Eğer bir sonraki bölüm neler istiyorsunuz? Şunları soruyorum sizlere. Suyun dibine mi olsun ev, yoksa en tepelerde mi olsun ev? Yoksa böyle herhangi bir orman içinde bir gizlenmiş bir ev olsun. Bunları lütfen yorumlara yazın. Ben tüm yorumları zaten kalp atmaya çalışıyorum elimden gelince. Eğer hoşuma giden bir yorum varsa da bunu sabitliyorum zaten sizlere de söylediğim gibi. Aşağıdan da videomuzu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz de yeni keşfediyorsanız da abone olmayı unutmayınız dostlarım. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.